Evet arkadaşlar. Bugün Edgar'ı 300 yapacağız. Öbürkü videoda 400 yaparız belki. Şimdi oyun açılsın.
I could do this if I wanted to.
Edgar'ı belki ilerleyen zamanlarda Edgar'ı da 1000 yaparız. Ama ben şu an max yapacağım. Bu arada bana Brawl Stars şunu verdi. Size verdi mi? Bu emoji SAKURASPIKE. Bana bir kod yazdım arkadaşlar. Bana verdi. O kodu vaslı yazarım. Mağaza kodunu yazarsınız. Oradan al dersiniz. Brawl Stars'a girip size vereceğiz hatta.
I could do this if I wanted to.
Öbür karakterde de 300 yapacağım. Öbür yarınki videoda da onları 400 yaparız. Şu kuşu bir alsın ya.
Get away from me!
Öleceğim. Ne oluyor oğlum?
Now you see how it's done.
Şunu öldürürsen.
Leave me alone. So awesome. Now you see how it's done.
Tamam. Ay öldüm. Dumanları öldüm. Kusura bakmayın. Onu öldürdüm diye dumanlara gittim ya. Evet, çok iyi oynuyor.
Leave me alone.
İki tane takım karmaşık oynatıyor. Bir tane yükü var.
Now you see how it's done.
Şöyle kadar arkamıza atalım.
CEO of Brawl Stars.
Bize Lili ve SAKURASPIKE geldi. Size gösterdim şey. Pardon. Yanlış şey yaptım. Yanlış takımı seçtim.
So awesome.
Bize ve adı neydi lan? Unuttum karakterini. Kaç. Oğlum internetim çok kötü. Evet, bir sonraki mişi. Bir çüküm var ya. Şunu da salalım işte. Cine bak, 9 yükü olmuş. Çık öldürüyorum beni. Git lan. Git.
Alone.
Git. Cidden nefret ediyorum ya.
Leave me alone.
Bana da
I could do this if I wanted to.
öldüm. Yalnız bir kişiye saldırdım. Kaybettik bu maçı da. Hiçbir şey çıkmıyor. Arkadaşlar maalesef Edgar'ı 300 yapacak müsait değilim. O yüzden videoyu kapatıyorum.